yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı esnasında şehit olan silah arkadaşlarımı ziyaret ediyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bu silah arkadaşlarım şehit oldular. Biz gazi olduk. Vatanı savunmak için olan şeyler bunlar. Her vatan sonuna kadar savunulacaktır. Şu ana kadar biz savunarak geldik buraya kadar. Bundan sonra da devam edeceğiz. Biz ölenden sonra torunlarımız, evlatlarımız savunacaklar. Vatana göz dikenlerin gözlerini çıkarırız. Kimse vatanlarımıza göz dikemez. Dikenlerin akıbetleri belli. Allah ordumuza güç kuvvet, devletimize uzun ömürler versin. Silah arkadaşlarıma Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ashabel cennetil yevme fî şuğlin fâkihûn. Hum ve ezvâcuhum fî zilâlin alel erâiki müttekûn. Lehum fîhâ fâkihetun ve lehum mâ yedde'ûne selâmun kavlen min rabbir rahîm. Allahul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha. Allah'ım rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Şuradan şu yoldan aşağı bu Girne'ye indik. O Girne'de bir top sahası vardı. Şu anda neresi bilemiyorum. Galiba şu gördüğümüz yer. Oralarda muazzam bir şekilde bizi evlerden ateş ediliyordu. Biz, biz de onlara ateş ediyorduk. Bir müddet burada iki gün uğraştık. Ondan sonra ateş altına almıştık orayı. Oradan bize muazzam bir şekilde taarruz vardı. Bir gece sabaha kadar devam etti. Biraz önceki videoda da söylemiştim. Saat beş gibi oradan bu taarruzun ve ateşin bize gelmesi bitti.
Su kuyusu. Senin bende çok anın var. dört yüz tane asker iki gün senin suyunu içti. Ateş kesildiğini, niye kesildi ateş diye biz onların makine tüfeğine baktık. İğneleri, makine tüfeğinin iğnesi kırılmış. Eğer ki makine tüfeğinin iğnesi kırılmasaydı biz şu anda şehit olarak burada yatmış olacaktık. Öbürkü silah arkadaşlarımız gibi. Öylelikle kurtulmuş olduk. Rum sınırındayız. Şu görmüş olduğumuz araçlar ve insanlar Rumlar. Görüyorsunuz. Rumlar. Hemen burası, şu park Türklere ait. Bu tel örgü, şu tel örgü sınır teli. Sınır teli. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'na Bolu Komando Tugayı'ndan katıldım. Barış Harekatı'na Kıbrıs çıkarmasında Mersin Taşucu'ndan helikopterlerle Boğaz, Kıbrıs Boğaz mevkisine sabah saat sekiz ile on arası bizim bildiğimiz kendi tugayımızı indirdiler. Biz inerken Kayseri paraşüt komandoları da iniyorlardı. Ara ara helikopterlere etraftan muazzam bir şekilde ateş ediliyordu. Rum ve Yunan askerleri tarafından. Üzerlerimize alçak uçuşta Phantom denilen savaş uçakları uçuyorlardı. Onların sesleri bizlerimiz ciğerlerini söküyordu. Çok alçak uçuyorlardı. Bizim uçaklarımız da onları kovalıyorlardı. Bir müddet bu uçak dalaşı devam, denilen bu hareket devam etti. Zaman zaman bize atılan mermiler Barış Harekatı yazın olduğu için saman balyalarının arkalarına siper edindik. Oralarda kurşun yememizi önledik. on Mayıs iki bin yirmi iki günü Kıbrıs'a gelinim, oğlum ve torunla beraber gittik. Bu hareketlerimizi, ne yaptıklarımızı adım adım gece ve gündüz ne yaptığını, ne yaptığımızı teker teker dört gün gezerek bunları tamamen Hatırladım ve kalbime gömdüm. Bazen gece on yedi yirmi şehit verdiğimizi biliyorum. Sokak çatışmalarına Girne'de girdik. Oralarda da çok acıklı günlerimiz oldu. Susuz kaldık. Susuz kalmadığımız şöyle susuz kaldık. Biz su, bizim suyumuz var ama kırk dört derece sıcak olduğu için suyu taşıdığın üzerindeki matra bile, matra dediğimiz matra bile elini koyuyorsun üzerine, elini yakıyor. İçindeki su matradan daha sıcak. Bunu nasıl içeceksiniz? Ama takdir ilahi böyle bir şey, insanlara bir şey olmuyor. Dayanıklı, ona göre yetiştiriliyoruz komando olarak. Bir müddet bu hareketler devam ederken çok şehit verdik. Şehitlerimizin bir kısmı orada Boğaz mevkisi dediğimiz yerde, bir kısmı da Girne deniz kenarında. Onlara da gittim. Onları da silah arkadaşlarımla ziyaret ettim. Onlara Kur'an-ı Kerim okudum. Onlara dua ettim. Onlar şehit oldular. Biz gazi olarak kurtulduk, geldik. Şu anda <laughs> yaşıyoruz. Allah hiçbir devletlere, devlete bu tip şeyler acı harpti, barış harekatı, bu tip şeyler göstermesin. Bunlar kötü şeyler. Görüyoruz. Şurada görüyoruz. Ukrayna ile Rusya'nın halini görüyoruz. İnsanların hallerini görüyoruz. O çoluk çocuğun hareketlerini görüyoruz. O kışta, kıyamette, karda, soğukta o küçük çocukları görüyoruz. İnsanların işi gidiyor. O hareket aynısı Kıbrıs'ta biz çektik işte. Onu biz çektik. Aynısını. O zaman bu kadar canlı yayın yoktu, bilemiyorlardı. Şimdi görüyoruz. E, yine de işin sonunda mutlaka ne yaparsan yap bir masaya oturuluyor, barış olacak. O zaman da bizim böyle barış bu şekilde olmuştu. Ama her ne kadar barış olsun, harp olmasın biz is diyorsak da, Türk milleti, Türk askeri, Türk devleti diyorsa da birileri kaşınıyorsa biz onlar kaşımasını tekrar biliriz. Biz ayaktayız. Hiçbir kimsenin toprağında gözümüz yok. Ama bizim toprağımızda da kim göz dikesi gözünüzü çıkarırız. Bu da böyle bilinir. Allah devletimize güç kuvvet versin, ömrü uzun olsun. Komutanlarımızı Allah başımızdan eksik etmesin, devlet adamlarımızı.